Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Truck Simulator'da güzel bir yük taşımaya çalışacağız. Yani böyle bir farklı yük taşıyacağız. Şöyle bu arada size de bir kötü haberim var aslında. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümde e, Plaza İnşaatı birinci, birinci bölümde gösteriyordu. Sonra ben dedim ki oynayayım video dışında hani son bölüme kadar. İkinci görev yapıyorum zannediyordum ama bitirmişim oyunu. Şöyle göstereyim. Oyunu bitirmişim. O yüzden <laughs> maalesef böyle bir şey oldu yani. Hani gerçekten çok üzgünüm. Maalesef. Sonunu göremediniz arkadaşlar. Ama e, yani güzel bitti. Göremeseniz de. Yani oyunun bir hatası vardı orada. İşte neyse, yapacak bir şey de yok. Şöyle ödüllerimizi alalım. Peki. Şimdi ee, şuradan ev değil, eve girelim, şuraya gidelim. Kariyere basalım. Şimdi hangi bölüm yapsak? Canlı hayvan taşısak mı taşımasak mı, ama taşıdık onu gerçi ama böyle güzel bir şey. Mesela o lüks yat mı taşısak acaba? Olabilir. Dur, neredesin? Böyle gitti, bir yere gitti. Göremiyorum. Buradan. Teklif ver diyelim bakalım. Hmm. Bayağı da varmış. Dersan Erzincan gidiyor. Lüks yat. Dur bakayım. sekiz K'dan vermeyelim, dur. Son dakika vereceğiz ki şey olmasın. Evet. Dur bakalım. on altı saniye kaldı. Bekleyelim, bekleyelim. Yani arkadaşlar böyle beklemek de çok güzel değil aslında ama. Ve teklif verdim. Hadi bizde kalsın ve bizde. Evet. Oyna diyeceğim.
E, sabah olsun. Aslında karlı mı yapsak ya? <laughs> Havada zaten karlı şu anda. Güzel bir İstanbul'da kar var. Evet. Tamam arkadaşlar, oyun açılsın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dershane tersanecilik diyor. Giresun'dan Erzincan'a bir yük taşıyacağız. Oo, kar yağıyor. <laughs> Güzel. Ya şöyle yol, buralarda da keşke bir tut. Yani şey olsaymış, böyle yerlerde de kar olsaymış. Hop. Lan öyle bir şey oldu arabaya. Hı. Neyse. Şimdilik <laughs> donmasın da ne olursa olsun boşverin. Yiyeceğiz. Hı hı. Bunu alması sıkıntı şimdi. Ee, bir dahaki bölüm ne yapalım arkadaşlar? Bir ofis mi açalım? Ne yapmamızı istersiniz? Bunları yorumlara yazabilirsiniz tabii ki de. Yani yazın. Sonuçta okuyorum yorumunuzu. Elimden geldiğince kalp atmaya çalışıyorum. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi çok kar yağmıyor ama şimdilik silecekleri açmayı düşünmüyorum. Şöyle bir çıkış yapalım diyorum. Şöyle ee, hop bir dakika. Böyle lüks yat taşıyoruz. Yani inşallah farklı bir rotadan götürür. Hani şöyle kuş bakışı bakıyorum. <laughs> Şöyle. Aha. Hadi hadi hadi, şimdi kırmızı yanacak bak. Allah, güzel dönüş. Of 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 of. Yapamadık dönüşümüzü. Aha, geriye almaya gerek kalmadı arabayı. <laughs> Oradan şey oldu. Hakikaten ne böyle bu bir sağa bir sola gidiyoruz. Farklı oluyor hakikaten rota şu anda. Daha çıkamadık hala. <laughs> Ana yola çıkamadık da. Şöyle sinyalimizi de verelim. Güzel. Aha, yeşil yanıyor. Hızlıca geçelim. Bu arada araba da yok yolda. Derken geliyor şu anda. Silecekleri de açalım. Dur yavaş. Klimamızı da şöyle bir ayarlayalım. yirmi yedi derece olur. Daha çok mu olur acaba? Şöyle tam başı bir dakika. Şöyle, tamam, bu olur.
Bekleyin, bekleyin. Şimdi artık oyunda bir kademeli silecek gelmeli. Bir de aracı durdurmak gerek gelmeli. Biz aracı kendi isteğimizle durdurmamız lazım. Bus simülatörde var zaten biliyorsunuz. Bunda da olsa güzel olur. Ama işte yeni güncelleme gelecek. Ne zaman gelir bilmiyorum ama güzel bir güncel tır gelse artık iyi olur yani. Çünkü artık bir tır bekliyoruz <laughs> yani. Şu sileceği kapatmaya gerek var ya çok. Şöyle kısa farları da yakalım. Gerçekçi olsun diye. Tamam. Bu arada hakikaten çok pis ya. <laughs> Oyunda gerçekten sis varmış gibi gözüküyor. Öndeki aracın sadece şeyleri gözüküyor. Hani arka çok fazla gözükmüyor. Şu anda gözüküyor ama yaklaştığımız için. Şöyle ben bu arabayı bir sollayacağım. Pardon, vurabilirsem pardon. Vurduk bile. Hmm, bir farklılık var gibi geldi. Bakın. <laughs> Oh, burada fazla ya. Baksanıza bir sis çöker gibi oluyor, bir şeyler oluyor. Aa, bakın bakın burası farklı biraz. Evet. Bakın farklılıklar var. Bakın hop, ne oluyor lan? B M W'ci. Dikkat et. Sinyalimi vereyim. Bir farklılık var hakikaten de yollar bir. Dur vurmadan çıkabilir, çıkabilir miyim ben? Lütfen yani. Dur bir dakika, vurma vurma. Ne kadar vuruyor, niye bu kadar vuruyoruz biz? Tuzlama yapmadınız burayı, araba kayıyor falan. Hakikaten aslında bazı yerlerde böyle bir patinaj çeker gibi olsa daha güzel olurdu galiba. Diyeceğim de biz <laughs> şöyle bir sileceği kapatayım biraz. Düz gidiyor zaten. Şöyle azıcık bir şey çıkabiliriz şöyle.
doksan kilometre kaldı. Evet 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 evet. Tam, tam istediğim yer. Ne oluyor lan? Farklılıklar var. Bak yolda bir kısmında <laughs> şey var, sileydi. Sis var, bir kısmında yok gibi gözüküyor. Hani şu geçeceğimiz yer çok gözükmüyor. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama. Uzaktan çok görünmüyor. Yakına gelince görülüyor ama tabii de. Şu an önümüzde bir araba var gibi gözüküyor ama bayağı bir ileride. Kırmızılık gözüküyor sadece. Yaklaşalım biraz daha. Evet, arada bir dondu gördüğünüz deminki gibi. Oluyor ya, böyle şeyler olabiliyor tabii de. Şu gri herhalde şu araba. Neyse ya, ben korna çalalım. Oha, bir anda buzlu. Bir anda şey tuttu. <laughs> Kar tuttu her yeri. Bay bay. Görüşürüz. Bizim lastikler kaymıyor herhalde ama zincir var çünkü. Lan dur. Usta şoför varken kaza yapmayız diyeceğim ama bir de yapıyormuşuz şimdi. Ya. Vay şey Volvo şeyci ben de düşmeye çalışıyorum. Çek lan kenara. Hop, araba gördünüz mü? Buradan geçti karşıya. Bir şöyle çıkalım. Sağdan çıkacağız çünkü aslında görüyorsunuz rotada. Görüyorsunuz tabi. Otobüsün <laughs> burası. Of ya. Düz gitmek istedim. <laughs> Ya sana farklı bir rota. Gerçi biz buradan çıktık herhalde ya. Biz bu yolu bir kere görmüştük herhalde. Diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Ha, evet evet, E T S yolları gibi demiştim hatta. Hatırladım.
Evet. Şimdi yirmi dokuz kilometremiz kalmış. Güzel. Az kaldı. <laughs> Biraz biraz basma vakti geldi herhalde gaza. Arada bir donup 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 duruyor. Bunlar da bunlar da bir şey olmaz yani. Çok donmasın da. Böyle uzunları da yakalım. Şimdi aşağı ineceğiz. Şurada sinyalimizi verelim. Arkadaşlar boyaları değiştirmiyor için rengini. Hani biraz farklı olsa ister misiniz? Mesela sarı yeri ne yap? Sarı kısmı <laughs> sarı yer deyince sarı kısmı mesela böyle kırmızı olur, mavi olur, bir şey mi yapayım yoksa dursun mu? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Zaten okuyorum dedim, demin de dediğim gibi. Evet, geçmiş olsun. Evet, araba çıkamıyor. Burada duvar var aslında, görünmez duvar var. Ha, şu arkada kalmış. Lan bir dakika. Şöyle yapsak. Az geri alacağım. Şöyle şu yoldan ileri gidelim. Bir dakika. Evet, tamam canım. Kurtardık. Karşı şey. Beklemeyeceğim buraları. Atla gitsin burada. <laughs> Sonra niye kaza yapıyoruz? İşte. Hakikaten biz niye kaza yapıyoruz? Evet arkadaşlar. Artık kapatabiliriz. Klimayı da kapatabiliriz. Bunu da kapatabiliriz. Oo, daha ilerideymiş be. Sinyal verelim. Evet, hemen şöyle dönelim. Hadi aç kapıyı Veysel Efendi. Evet arkadaşlar, hemen ben geliyorum. Şöyle dur, acelem var dedim. Hemen durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size reklamı göstermedim. Görmeyin zaten <laughs> diye. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün Giresun'dan Erzincan'a lüks yat taşıdık. Ve eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.